Bir Karşıyaka yaratma hayalini yeni evlenen çiftlerin mutluluğuyla birleştiriyor Karşıyaka Belediyesi. 2 yılda 2 mutluluk ormanı oluşturdu. Toplam 10 binde ağaç dikildi. Hazırlıklarına başlanan 3. ormandaysa 15 bin fidan toprakla buluşacak.
Bir ömür boyu.
Karşıyaka Belediyesi Mutluluk Ormanı projesiyle kente 2 yılda 10 bin ağaç kazandırdı. Belediyenin yeni evlenen her çift için bir fidan diktiği proje kapsamında ilk orman Haziran 2014'te Zübeyde Hanım Mahallesi'nde kuruldu. Rutin fidan dikim çalışmalarıyla beraber boş arazi kısa zamanda binlerce fidanla yeşile büründü. Burada fidan dikim kapasitesinin dolmasının ardından Mart 2015'te aynı mahallede bir mutluluk ormanı daha açıldı. Bugüne kadar iki ormana dikilen toplam fidan sayısı 10 bine ulaştı. Yine Zübeyde Hanım Mahallesi'ndeki 65 dönümlük alanda 3. ormanı oluşturmak için çalışmalara başlayan Karşıyaka Belediyesi burada da yaklaşık 15 bin fidanı toprakla buluşturacak.
Abartma.